Bu balık dünyada sadece Yalova Teşvikiye Deresi'nde yaşıyor.
Bu balığın ismi Squalius cephaloides. E, Spinidae familyasına ait bir e, balık türü. E, Türkçe adı kalın dudaklı tatlı su kefali.
Ancak kalın dudaklı tatlı su kefalinin nesli tehlikede.
Bu balık şu an e, dünyada küresel ölçekte nesli tehlike altında olan türler listesinde duyarlı kategorisinde, ancak on kilometrelik bir alanda sıkıştığı için kritik seviyesinde e, kategorilendirmeye doğru gidiyor.
Balığın avlanmasının yasak olduğunu hatırlatan Doğa Koruma ve Milli Parklar Yalova Şube Müdürlüğü Şefi Biyolog Esra Keskin Uzuner, koruma çalışmalarıyla ilgili bilgi de verdi.
Balığın deredeki popülasyon durumunu, e, azalmış mı azalmamış mı onun tespitini, genel durumu hakkında bilgiler elde ediyoruz. Ayrıca derenin su kalitesiyle ilgili bilgi elde etmiş oluyoruz.